Yattı vallahi bir tanesi.
Vallahi yattı biri.
Yola çıkar.
Yürü yürü, ileriden çıkarsın.
Yola kanka, şurada çıkış var.
Bassana şunu.
Bas, yola yola kattırlar bas. Önünde galiba. Ha, bir yana yediler. Ananı sikeyim.
Gidemez.
Kapa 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 kapa.
Gidemez.
Yapıştır Musa.
Dur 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 dur.
Amına kodum çocuğu.
Yattı vallahi diye gide.
Bak bunu çiğni bak. Nasıl koşuyor lan yazık.
Kaçırma. Kaçırmam abi. Bir şey yok. Tamam lan, bir şey yok. Bir şey yok. Siz sıkı tutunun.
Yarayı yedi, tamam, bu da yattı mı hepsi yattı. Ya.
Hop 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 anma.
Bir şey yok, bir sus be.
Gir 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 gir. Yürü yürü yürü.
Yoruldu bu amına kodum.
Yoruldu tabii. Şimdi insan tutan bunu.
Vuracağım abi, bunu vuracağım. Çiğneyeceğim, vuracağım bunu.
Yoruldu lan, yoruldu lan.
Yoruldu yoruldu.
Şişti amına koyayım.
Direksiyon dokundur bak.
Vallahi.
Vallahi. İyi galiba.
Bir can içerim ben.
Geri gidiyoruz.
Yetmez galiba lan, inle. İnle inle.
İnme oğlum.
Can çekişiyor.
Görüyorsunuz.
Ötekinler kaldı mı ki ne? He he, var var.
Kaldılar.
Arkada var.
Ya şu azılıyı devirecektik orada.
O orada büyük ayağından vurdu. Sen şu şeylere gidiydin keşke.
Hadi gidelim, o yaralara bakalım. Hadi.